Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ve üfevvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Evet. Bugün 5. cüzü okuduk. 5. cüzün yarısını okuduk ve 6. cüzü okuduk. Orada bir suremiz var. Maide suresi. Maide. İsminden yola çıkarak biraz bahsedelim. Maide sofra demektir. Hazreti İsa'dan havariler gökyüzünden sofra istemişlerdir. Hazreti İsa'dan sofra istedikleri zaman Hazreti İsa eğer bu sofrayı Rabbimiz size indirirse daha büyük şeylerle sizi imtihan eder, sınav eder demiştir. Yine de istemişlerdir ve gökyüzünden sofra inmiştir. Ona da Maide denir. İmtihan etmiş midir? Tabii ki imtihan etmiştir. Hazreti İsa'ya nankörlük yapanlar, Hazreti İsa'nın aleyhinde konuşanlar olmuştur aralarında. Birisi de zaten Hazreti İsa'nın yerini haber vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de bahsedilmez ama tefsirlerde bahsedilir. Hazreti İsa'nın yerini söyleyen kişi de zaten çarmıha gerilmiştir. Bize göre Hazreti İsa bizim İslam dinine göre nedir? Yaşıyor mudur? Yaşıyordur. Göklere yükselmiştir. Rabbül Alemin onu korumuştur. Onun yerine başka birisi öldürülmüştür. Şimdi burada imtihan var. İmtihan, Rabbimiz buyuruyor ki siz size verdiğimle yetinin. Fazlasını istemeyin. Fazlasını isterseniz ben de sizi fazla şeylerle imtihan ederim. Fazlasıyla imtihan ederim. Hazreti İsa gibi aşçı varken, vahiy gibi sofra varken neden başka bir sofra istiyorsunuz? Şimdi bizim dönemimize geldiğimiz zaman hicretin 7. yılı mı oluyor, 4. yılı mı? Hudeybiye Anlaşması 7. yılında oluyor. 7. yılında inmiştir bu sure. Hazreti Muhammed gibi aşçı varken, Kur'an gibi sofra varken başka sofralar istemeyin buyuruyor Rabbül Alemin. O sofradan kana kana yiyin buyuruyor. O sofradan yiyenler, lezzetini alanlar ilk kimlerdir? Hazreti Peygamber ve sahabe-i kiram efendilerimizdir. Onu yiyerek, o ayetleri içselleştirerek ne yapmışlardır? İnsanı kamil olmuşlardır. Yeryüzünde bizim gelmemizin sebebi nedir yeryüzüne? İnsanı kamil olmaktır, değil mi? Nefsin basamakları vardır. Nefsin basamakları vardır. Onlar nefsin basamaklarını bir bir çıkmışlardır ve insanı kamil olmuşlardır. Nefsin basamaklarından bahsedelim biraz. Birinci basamak emmaredir. Nefis ne yapar bize? Nefis kötülüğü emreder. Kötülüğü emreder, biz de yaparız.
Ve bundan pişman olmayız. Ve Efendimiz ne buyuruyor? Fasığın kalbinden kafirliğe doğru bir yol gider. Fasığın kalbinden kafirliğe doğru bir yol gider. Günahlar bir nokta gibidir. Kulun kalbine düşer ve simsiyah olur. Artık sümmün bükmün umyun fehum la yerciun. Körlerdir, sağırlardır, dilsizlerdir. Hakka rücu edemezler, hakka dönemezler. Yani çok tehlikeli bir durumdur nefsi emmare. İkincisi nefsi levvamedir. Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Kendini kınayan nefistir. Pişman olan nefistir. Hata yapar, günah işler ama sonra ne yapar? Ya Rabbi ben pişmanım, keşke yapmasaydım deyip pişman olur. Bu levvamedir. Sürekli tevbe edir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki nasuh tevbesiyle tevbe edin. Biz hani yalancı tevbeler diyoruz ya, önce tevbe edeceğiz, tevbe edeceğiz, tevbe edeceğiz. Sonra hakikisine ulaşacağız. Hakikisi de nasuh tövbesidir. Nasuh tövbesi o günaha bir daha geri dönmemektir. Sonra mülhime vardır, ilham verilendir. Aşktan ilham verilendir. Yani aşkı tadandır. Kur'an-ı Kerim okurken lezzet alır, namaz kılarken lezzet alır. Allah'ı anan meclislerde oturduğu zaman lezzet alır, aşkı tadar. Ama ondan geriye dönüş var mıdır mülhimeden? Aşkı tatmıştır ama geriye dönme ihtimali vardır. O da tehlikeli bir basamaktır. Sonra raziye ve merziye vardır. <laughs> Raziye ve merziye vardır. Allah'ın razı oldukları, Allah'tan da razı olanlar. Yani ne cennet tasası ne de cehennem, sadece Allah'ın rızasındalar. Onlara kötülük isabet ettiği zaman da ne yaparlar? Allah-u Teala'ya teslim olurlar, şükrederler, sabrederler. Sonra da mutmainne vardır. En sonunda da kamile vardır. Mutmainne itminan olmuş nefistir. Yokluğa erişmiş, hiçliğe erişmiş nefistir. En son basamak nefsi kamile de insanı kamilde fena fillah, bekabillah makamıdır. Allah da fani olmuştur. Hallacı Mansur gibi enel hak enel hak diye dolananın nefsidir. Yokluğa erişmiştir. Hiç olduğunun farkına, bilincine varmıştır. Hani Hazreti Mevlana ne buyuruyor? Var mısın ki yok olmaktan korkuyorsun. Yokluğa erişmiştir. 6. cüzde de 3 grup insandan bahsediliyor. O 3 grup insan, birincisi kim? Habil ve Kabil kıssası anlatılıyor 6. cüzde. Sonra Yahudiler anlatılıyor. En sonunda da müminler anlatılıyor. Müminlerin özelliklerinden bahsediliyor. Habil ve Kabil kıssasını zaten siz biliyorsunuz. Ne yaptı? Kardeşini kıskandı, hasetlendi. İhlas ile kurbanını vermedi. Ne yaptı? En kötülerini seçti, verdi. O en iyisini verdi. Allahü Teala onun kurbanını kabul etti. Diğerininkini kabul etmedi. Ayet-i kerimede de işte innema yetekabbelallahu minel muttaqin le in basatte ileyye yedeke litektuleni ma ene bibasdi yedi ileyke liaktulek inni ehafullaha rabbel alemin.
Allah ihlas sahiplerinin kurbanını kabul eder. Sen bana elini uzatacak olsan da ben sana elimi uzatacak değilim. Zalimlerin varacağı yer nedir? Cehennemdir buyuruyor Hazreti Habil. Onun sözü Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Sonra şöyle söylüyor. Bir insanı öldüren tüm insanları öldürmüş gibidir. Bir insana hayat veren tüm insanlara hayat vermiş gibidir. Hazreti Habil'in sözünü Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala ne yapmıştır? Tekrar bize zikretmiştir. Biz burada ne anlıyoruz başta? Hasetin tehlikesinden anlıyoruz. Hani haset öyle bir tehlikeli bir şeydir ki kardeşini bile öldürmeye insanı götürür. Haset adam cennete giremez buyuruyor Peygamber Efendimiz. Hasetçiyi diyor cennetin ortasına koysan da cennette mutlu olamaz. Bizim iki tane suremiz var. Felak ve Nas suresi. Orada hasetin tehlikesinden uzunca bahsedilir. İşte birincisinde deriz ki sığınırım insanların Rabbine, melikine, padişahına, kurumuş balçıktan ne güzel suretler yaratıcısına, ilahına, Allah'ına, işte nefsimin şerrinden sığınırım, insanların şerrinden sığınırım, şeytanın şerrinden sığınırım. O şeytan ki hem insanlardandır hem cinlerdendir. Hem iki ayaklıdır hem cinlerdendir. Yani cin görünmez demektir, görünmezlerdendir. Felak suresini okuruz. Karanlığın şerrinden Rabbim sana sığınırım. Düğümlere üfleyen büyücü kadının şerrinden sana sığınırım. Yarattıklarının şerrinden sana sığınırım. En son ne diyoruz? Haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden sana sığınırım. Haset çok tehlikelidir. Hasetten de korunma yolları nedir? Felak ve Nas surelerini okumak, başkasına da haset etmemenin yolu nedir? Baktığımız zaman, hoşumuza gittiği zaman ya da kıskandığımız zaman onu okumamızdır. Maşallahu kâne ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Burada bir de not almıştım da. <laughs> Hasetlikten bahsediliyor. Habil'i karakterine baktığımız zaman ne görüyoruz? Allahü Teala'ya teslim olmuş, kaderine razı olmuş. Ama sen bana elini uzatacak olsan da ben sana elimi öldürmek için uzatmayacağım. Kendimi korumak için ne yapacağım? Elimi uzatacağım. Biz de kötülük esnasında ne yapacağız? Kendimizi koruyacağız ama karşıdaki tarafa ne yapmayacağız? Kötülük yapmayacağız. Kabil'de ne olmuştur? Zaten cehennemliklerin öncüsü olmuştur, katillerin öncüsü olmuştur, kafir olarak yargılanacaktır. İkinci Yahudilerdir. Yahudilerin burada Sebt ashabı olarak anlatılır. Sebt günü anlatılır. Yahudilerin nankör olduğunu biliyoruz. Nimetlere nankörlük yapmışlardır, asilik yapmışlardır. Peygamberlerini öldürmüşlerdir. Peygamberlerini, kitaplarını semenen galila, az bir pahaya ne yapmışlardır? Satmışlardır. Çünkü dünya menfaati için. Şimdi Sebt ashabından bahsederken cumartesi ashabı demektir.
Allahü Teala onlara hani balık avlama izni verdi değil mi? Bütün günlerde balık avlıyorlardı. Cumartesi günü ne dedi? Kesinlikle balık avlamayacaksınız. Bunlar da ne yaptılar? Cumartesi günleri balıkların daha bol olduğunu gördüler. Kimsenin avlamadığını gördüler. Hani orası sakin olduğu için, balıklar da kendilerinden emin olduğu için o gün avlamadıkları için rahatça yüzüyorlardı. Onlar da ne yaptılar? Balıkları avlamak istediler. Onlar da iki grup vardı. Bakın iki grup. Birinci grup avlamak istiyordu, korkuyordu. İkinci grup da vardı, avlıyordu. Üçüncü grup da vardı. Bunlara kesinlikle böyle yapmamaları gerektiğini söylüyordu. Hani Allah'ın yasağını çiğnemeyin buyuruyorlardı. Şimdi iki gruptan birincisi tevbe etti. Dediler ki hani bu yanlış bir şey, avlamadılar zaten, avlamaya meylettiler. Bakın gönülleri meyletti, avlamadılar. Salih kimselerle beraber oldular. Ama onları da hani emri bil maruf, nehy anil münker. İyiliği emredeceğiz, kötülükten nehyedeceğiz. Onları uyarmadılar. Sadece çok az bir kısmı uyardı onları. Hani her koyun kendi bacağından asılır diye bir tabir var. Her koyun kendi bacağından asılır ama ne yapar? Etrafı kokutur. Fitne katillikten şedittir. Biraz önce Hazreti Adem kıssasında fitne çıkaran ve öldüren. Bakın fitne çıkaran ve öldüren tüm insanlığı öldürmüş gibidir. Dolayısıyla bu üçüncü grupta ne yaptı? Bunları uyardı, ihtar etti, yapmayın dedi, etmeyin dedi ama onlar ne yaptı? Onları dinlemediler. Sonra Allahü Teala onları maymun suretine dönüştürdü. Bakın Bakara suresinde de geçiyor. O av yapanları, balık avlayanları maymun suretine dönüştürdü ve onları diğerleri tanımadı, maymun olduklarını düşündüler ama onlar kendi akrabalarını, kavmini tanıdılar. Ve 3 gün Allahü Teala onlara mühlet verdi. 3 gün maymun şeklinde yaşadılar ve sonra öldüler, helak oldular. Maymuna dönüştüler ve Kur'an-ı Kerim'de geçiyor, işittik ve itaat ettik, semi'na ve eda'na. Affını dileriz Rabbimiz. Hani Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bir kıssadır. Peygamberlerini öldürdüler. Peygamberlerini kimleri öldürdü Yahudiler? Hazreti Zekeriya'yı öldürdüler. Hazreti Yahya'nın öldürülmesine öncülük ettiler ve iftira attılar. Hazreti Meryem'e ne yaptılar? İftira attılar. Hazreti Zekeriya'ya ne yaptılar? İftira attılar. Hazreti Zekeriya'nın Hazreti Meryem'le beraber olduğunu söylediler. Ondan olduğunu Hazreti İsa'nın söylediler. Hazreti İsa çocukken, bebekken konuştuğu halde, duydukları halde, gördükleri halde kabul etmediler. Ne yaptılar? Hazreti Zekeriya ile Hazreti Meryem'in beraber olduğunu söyleyip Hazreti Zekeriya'yı yıllarca kovaladılar. Yıllarca kovaladılar. En son yakaladılar. Bir ağacın içine girdi mübarek. Ağacın içinden rivayetler, tefsirlerde şöyle geçiyor. Elbisesinin bir kısmı çıkıyor.
Ağaç gel ey Zekeriya diyor, içerisine alıyor. Ya iki ayaklı şeytanlardan, insanlardan biri haber veriyor yerini ya da cinlerden, şeytanlardan biri yerine haber veriyor ve testereyle başından aşağı mübareği kesip şehit ediyorlar. Peygamberlerini öldürmüşlerdir. Peygamber olduğunu bile bile. Ve nankörlükte sınır tanımamışlardır. Birinci cüzde de bahsettik, ikinci cüzde de bahsettik, üçüncü cüzde de bahsettik. Ne yaptı? Rabbül Alemin onlara çeşitli nimetler verdi. Ama nimetlere ne yaptılar? Nankörlük yaptılar. Peygamberlerine ne yaptılar? Darlık zamanında yanında oldular. Genişlik zamanında uzak durdular ve hitap ederken bile Rabbine söyle şunu yapsın, Rabbine söyle bunu yapsın. Kitaplarını tahrif ettiler. Allah'ın ayetlerini değiştirdiler ve Hazreti Muhammed'in ve Hazreti Musa'dan sonra gelen Hazreti İsa'nın peygamber olduğunu bile bile ne yapmadılar? Biat etmediler. Bakın Mekke döneminde inen ayetlerle Medine döneminde inen ayetler çok farklı. Mekke döneminde inen ayetler cahil müşriklere inmiştir. Cahil müşriklere hitap ediyor. Ama Medine döneminde inen ayetler kendilerini entelektüel sanan, kendilerini zeki sanan, kendilerini bilgili sanan, bilgililer de bu arada Yahudilere hitap etmiştir. Yahudilere inmiştir. Ayetleri okudukları halde, ayetleri dinledikleri halde bile bile ne yapmışlardır? Küfrü seçmişlerdir, kafirliği seçmişlerdir. Yani <laughs> bile bile kafir olmuşlardır. Ve müminlerden bahsediliyor. Müminlerin özelliklerini Müminun suresine 18. yüze geldiğimiz zaman bahsederiz inşallah. Müminlerin özelliklerinden bahsederken de müminlere Rabbül Alemin ne yapıyor? Cenneti anlatıyor. Ve beşirillezine amenu ve amilus salihati enne lehum cennetin tecri min tahtihil enhar. Beşir müjdele ellezine öyle kimselere ki iman edip salih amel işleyenlere. Onlar için altlarından ırmaklar akan cennetler vardır. Ne zaman ki dünyadaki rızıklarla rızıklandıkları zaman şöyle derler: Ya Rabbi, biz bunlardan daha önce rızıklanmıştık. Onlar için onlara temiz zevçler, zevceler vardır. Onlar orada ebedi kalıcılardır. İnnallâhe la yestahyi en yazribe meselen mâ be'udeten femâ fevkaha. Allahü Teala istihya etmez. Allahü Teala çekinmez. Bir küçük bir şeyle misal vermekten, altında da üstünde misal vermekten çekinmez. Burada neyi anlatıyor biliyor musunuz? Dün anlatmadık. Nemrut nasıl helak olmuştu? Nemrut nasıl helak olmuştu? Sivrisinek istilası olmuştu. Nemrut'u bir odaya almışlardı. Sivrisinekler yaklaşmasın diye kapının deliğinden geçip burnunun deliğinden girip beynine onu helak etmişti. Küçücük bir sivrisineğe mağlup olmuştu. Hani ben yaşatırım da öldürürüm de deyip Hazreti İbrahim'e kafa tutuyordu ya, küçücük bir sivrisinekle helak olmuştu. Öyle bir helak olmuştu ki Allah-u Teala onu anlatmaktan çekinmez, istihya etmez, istihsa etmez buyuruyor ayet-i kerimede.
Ve emmellezine amenu fe'alemune ennehu'l hakku min rabbihim ve emmellezine keferu feyegulune maza eradallahu bihaza mesela. Allahü Teala hani küfredenler Allahü Teala bunlar ne demek istiyor ki? Yani ne anlatıyor bize derler diyor. Ama iman edenler Rabbül Alemin'in vardır bunu da anlatmasında bir hikmeti, vardır bir sebebi. Bir sivrisinekten dahi Rabbül Alemin ne yapabilir? Misal verebilir. Bu kimin özelliğidir? İman edenlerin özelliğidir. Kur'an-ı Kerim başlı başına nedir? Bir muciz kelamdır. Allahü Teala'nın sözüdür. Her ayeti kutsaldır. Başından sonuna biz ne yaparız? İman ederiz. Ve rasihune fil ilmi yegulune amennâ bihi kullu min indi rabbina. İlimde ileri gidenler Rabbimiz bundan ne demek istedi deyip şüpheye düşmezler. Rabbül Alemin bunu bize anlatmıştır. Biz buna iman ederiz. Yani hurufu mukattaların peşine düşmezler, araştırma yapmazlar. İman ederler sadece, saf bir gönülle iman ederler. Burada da hani Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor ya, koca karı gibi iman edin. İman edenlerin özelliği bu cüzde nasıl anlatılmış hanımlar? Saflıkları anlatılmış, temizlikleri anlatılmış ve teslimiyetleri anlatılmış. İslam nedir? Teslim olmak demektir. İslam teslim olmak, Müslüman teslim olan insan demektir. Başka da bu kadar. Bakalım. Ha, diyor ki bu sofradan kim inkar ederse kimseye vermediğim azabı vereceğim. Sofradan kim inkar ederse kimseye vermediğim azabı vereceğim. Münkire kimseye vermediğim azabı vereceğim. Münkirlerin gireceği yer neresidir? Sekar. Cehennemin 7 basamağı vardı. Cahim, Sair, Leza, Sekar, Hutame, Haviye, işte münafıklar Haviye'ye girecekti. Sekar kırmızı ateşti değil mi? Sekar'a da kimler girecekti? Dinden dönen mürtetler. Yani Hazreti İsa'nın havarileri de son olarak hani bir kısmı iman etmiştir, bir kısmı maalesef ne yapmıştır? Dinden dönmüştür mucizeyi gördüğü halde. Biz nasıl bir ümmetiz? Görmeden iman eden ümmetiz inşallah. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'meh ve devamen afiye inşallah ve husnel hatime. El Fatiha me'a salavat. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed.